Hoş geldiniz 24 ekranlarından Nur Köşker. Ben Kahve Molası programıyla karşınızdayız. Ekonomide neler olup bittiğine bakacağız hep birlikte. TÜSİAD skandal bildirisiyle yeni ekonomi modelini hedef alırken MÜSİAD ve ASKON'dan yeni modele tam destek geldi. Yapılan yazılı açıklamalarda Türkiye ekonomisi yalnızca döviz kuruna indirgenerek değerlendirilemez vurgusu yapıldı.
MÜSİAD ve ASKON'dan yeni ekonomi modeline tam destek geldi. Türkiye ekonomisi yalnızca döviz kuruna indirgenerek değerlendirilemez denildi. Türkiye faiz, kur ve enflasyon sarmalından kurtulabilmek için yeni bir ekonomi modeline geçti. Yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı büyüme stratejisi. Amaç zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan faiz melanetinden kurtulmak. Yerli ve milli ekonomi politikasına bir destek de Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği'nden geldi.
Türkiye ekonomisi yalnızca döviz kuruna indirgenerek değerlendirilemez. Son 20 yıldır serbest piyasa koşullarından ödün vermeden yıllık %5,3 büyümeyi başaran ekonomimizin bu süreci de atlatacağına olan inancımız tamdır denildi.
MÜSİAD'ın açıklamaları önemliydi. Reel ekonomik göstergelerle değil, algılarla yön verilen her türlü ekonomik iklimin karşısında oldukları vurgulandı.
Türkiye ekonomisi gerek iç gerekse dış kaynaklı bütün algı manipülasyonlarına karşı geçmişte olduğu gibi bugün de dimdik ayaktadır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde uygulamaya konulan üretim, yatırım, ihracat ve istihdam odaklı kazanımlarımızı kat be kat artıracağına inandığımız düşük faiz odaklı politikamızın destekçisi olduğumuzu yeniden ifade ediyoruz.
Yeni ekonomi programına bir destek de Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği'nden geldi. Askon tarafından yapılan yazılı açıklamada, Askon ailesi olarak ülkemizin son 20 yılda göstermiş olduğu istikrarlı bu gelişimi yine aynı istikrarla devam ettireceğine olan güvenimiz tamdır denildi.
Adı Türk ama aklı milletin iradesine, milli ve yerli ekonomiye yabancı olan bazı sanayi derneklerinin tüm dünyanın buhran yaşadığı gerçeğini bir tarafa bırakıp ülkemizin makroekonomik planlarla son 20 yılda başarmış olduğu ekonomik reformları ve göstergeleri her seferinde manipüle ediyor olması büyük bir talihsizliktir.
Askon yeni ekonomi modelini hedef alan TÜSİAD'ı eleştirdi.
Sayısal tüm verileri yok sayarak bir ülkenin ekonomisi ve büyüme şeklini yalnızca döviz bazlı göstergelerle değerlendirmek, iktisat bilimiyle örtüşmeyen akla ziyan bir yaklaşım olmuştur. Malum kuruluş yine bizleri şaşırtmadan bu hazin açıklamasıyla malum lobileri olan desteğini açıkça ilan etmiştir. Herkesin malumudur ki son zamanlarda döviz kurları üzerinde yaşanan artışlar global piyasalardaki iktisadi daralmanın gerçeğidir. Bu gerçeği bir kenara bırakıp oluşturulmaya çalışılan algıyla milletimizin zihnine hükmetmeye çalışmanın faydasız bir gaye olduğu bilinmelidir.
Vakıfbank yurt dışından 4 yıl vadeli 200 milyon euro tutarında sürdürülebilirlik temalı finansman sağladı. Bankadan yapılan açıklamada bankanın 4 yıl vadeli 200 milyon euro tutarında sürdürülebilirlik temalı bir kaynak temin ettiği belirtildi. İşlemle ilgili görüşlerini paylaşan Vakıfbank Genel Müdürü Abdi Serdar Üstünsalih, sürdürülebilirlik teması altında bu işlemle karbon emisyonumuzun azaltılmasını, kadın çalışan oranımızın yüksek seviyede tutulmasını ve karbon saydamlık projesi su kapsamı su programına katılmayı taahhüt ettik şeklinde açıklama yaptı. Üstün Salih, bu sayede elde ettiğimiz kaynağın maliyetini daha da aşağı seviyelere çekmeyi başardık dedi. Sırada ekonomiyle ilgili haber turumuz var.
征收率提上去，想方设法。
Çin'de bankalar ekonomik yavaşlama riskine karşı borçlanma maliyetlerini 20 ay sonra ilk kez düşürdü. Gösterge kredi faiz oranlarını %3.85'ten 3.80'e çekti. Bu adımın emlak sektöründeki gerileme ve pandemiden olumsuz etkilenen ekonomiye destek sağlaması bekleniyor. Öte yandan Çin'in bu hamlesi piyasalarda 2022'de para politikasının daha da gevşetileceği yorumlarına neden oldu.
提上去，想方设法。
Dünyanın en büyük ekonomisi Amerika'nın büyüme tahminini aşağı yönlü revize geldi. Goldman Sachs daha önce %3 olarak açıkladığı 2022 ilk çeyrek büyüme beklentisini %2'ye çekti. İkinci çeyrek öngörüsünü ise %3.5'ten 3'e çekti. Artan enerji fiyatları ve tedarik zincirindeki aksaklıklara dikkat çeken Bundesbank, Almanya için daha önce açıkladığı %2,6 enflasyon öngörüsünü %3,2'ye çıkardı. 2022 yılı enflasyon tahminini ise %1,8'den %3,6'ya yükseltti. Dünyanın en zengin kişisi ve Tesla'nın CEO'su Elon Musk, 2021'de 11 milyar dolardan fazla vergi ödeyeceğini duyurdu. Musk sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bu yıl herhangi bir Amerikalının tarihte bugüne kadar ödediğinden daha fazla vergi ödeyeceğini söyledi.
You can have is that you can go.
Haydi piyasalara gidelim bakalım. BIST 100 endeksiyle başlayacağız. BIST 100 endeksi 2146 puanda artıda. Döviz cephesine de bakalım, dolarla başlayacağız. 17.50'den işlem görüyor dolar. Euro da 19.73'ten işlem görüyor. Her ikisi de artı puanda. Altına da bakalım. Ons altın artıda 1800 dolardan işlem görüyor. Gram altın 1012 liradan işlem görüyor. İkisi de artıda. Petrole bakalım. 70 dolarda eksi puanda. Son olarak da tahvile bakacağız. Tahvil artı puanda 22,3'ten işlem görüyor diyelim. Kahve molasını burada noktalayalım. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.